İdda Çocuğundan merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün İdda Çocuğu'nda size bir kupon paylaşacağım. Ee, banknot numarasını arkadaşlar ters çevirdim, katladım. Arkadaşlar neden birkaç haftadan beri video atmıyorum derseniz arkadaşlar, bana özelden arkadaşlar mesaj atan birkaç arkadaşım oldu. Onlara özel kupon attım. Onların de kuponu tuttu arkadaşlar. Onlara da şimdiden te- teşekkür ediyorum bana güvenip oynadıkları için. Arkadaşlar bu da bugünkü kuponum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sisteme alırsınız arkadaşlar, tutma oranı daha çok artar. Bu şekilde atabilir. Ben para bulamadığım için dört liraya altmış altı lira para alacağım eğer tutarsa. Eğer arkadaşlar altı lira olsaydı kesinlikle sisteme alınacak bir kupon arkadaşlar. Ee, üç yüz yedi sıfır iki çifte yüz seksen altı bir, yüz doksan altı bir, iki yüz yirmi dokuz arkadaşlar, dikkatli olun, iki yüz yirmi dokuz handikaplı bir arkadaşlar. iki yüz dört sıfır iki çifte iki yüz seksen üç ise K G var arkadaşlar. Kodları, kodları yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. Böyle video çekerken bazen heyecanlanıyorum. O yüzden arkadaşlar siz kodların aynı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle kodları da özel alayım. Şu şekilde arkadaşlar. Bugünlük de videomda bu kadardı arkadaşlar. Ee, yetmiş altı görüntülenmeye kadar ulaştı arkadaşlar. Kaç haftadan beri video atmadım. İşte bu videomda arkadaşlar size olsun. Ve şunu da söylemeden geçmeyeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar demiş abi demişler kuponu maçlar başlamadan beş altı dakika önce atıyorsun demiş. Şimdi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. E, maçın başlamasına elli dokuz dakika var. İlk maçın başlamasına. Bu kupon atası kadar da arkadaşlar e, şu an saat ikiyi bir geçiyor. E, bu video çekip de atası kadar ikiye on geçer falan olur. kırk kırk beş dakika zamanınız var arkadaşlar. Neye yetişemiyorsunuz? Çünkü arkadaşlar ben de e, kuponu çekmeden atmıyorum. Çünkü güven açısından kendim de oynadım gördüğünüz gibi. Sisteme alınacak bir kupon arkadaşlar, onu söyleyeyim. Eğer tutma oranı güven kaç derseniz arkadaşlar, e, sistemde yüzde doksan, sistemsiz yüzde seksen arkadaşlar. Şu e, Karabük Gençler maçı Birliği'nin maçını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz bilirsiniz. Ondan sonra Kasımpaşa Beşiktaş arkadaşlar maçının Beşiktaş'a bir doksan oran verilmiş. Şaşırdım. Direkt Beşiktaş oynayacaktım. Ulan dedim Beşiktaş'a bir doksan oran zor verirler. Ben arkadaşlar e, kuponu daha da garanti almak için sıfır iki gördüğünüz gibi çifte şans oynadım. Siz de arkadaşlar böyle oynarsanız sevinirim. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. İyi günler diyorum. Kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve videomu da burada sonlandırıyorum.